Sen Almanya'ya hiç gittin mi?
Gitmedi.
Gitmedin. Gitmediğin için bilmiyorsun.
Et lira ne kadar?
Et de dört yüz euro.
Kaç?
dört yüz euro.
dört yüz euro.
Evet. Euro bu tabii ya.
Kilosu. Araba, araba dört yüz euro orada ya.
Et dört yüz lira.
Nerede dört yüz euro Alman?
Bir dakika abi.
Tabii canım ya.
Araba saçmalama
Abim bir dakika. Arif.
Araba dört yüz euro ya.
o kadar da ya.
Bir dakika abi.
Tabii. iki bin iki model.
Abi dört yüz yoksa bile yüz euro var yani. yüz euro var yani.
Dur bir saniye.
Arif.
Dur, canlı göstereceğim.
Ben söyleyeyim. Ben söyleyeceğim abi.
Canlı göstereceğim.
Almanya'da nerede gördün Almanya?
Araba, araba dört yüz euro orada ya.
Et dört yüz lira.
Nerede dört yüz euro Alman?
Tabii
Bir dakika abi. Abim
Araba
canım ya.
bir dakika. Arif.
saçmalama o kadar da ya.
Araba dört yüz euro ya.
Bir dakika abi.
Tabii. iki bin iki model.
Abi dört yüz yoksa bile yüz euro var yani. yüz euro var yani.
Dur bir saniye.
Arif.